Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber arkadaşım gene kuzenim Yakup'la bugün Warden'ı öldürmeye çalışıyoruz. Yakup, hazır mısın?
Bili bili bili.
Hazır mısın?
Hazırım.
Başla.
Sana bili bili yapacağım.
Bana mı?
Bili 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 bili.
La bili bili bili.
Bili.
Oh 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 oh. Ya bu kalkanda delip geçiyor. Hile ama. Neredesin, kör oldu.
Aha. Benden doğdum ben.
Kör oldu. Kim vuruyor?
Şey ya. Balçık.
Bana bak.
Aa, bana vuracak şimdi. Bana nasıl gelecek bu?
Yok gelme. Ben bir kuvvet iksirimi içeyim. Haydi. Öl.
Hayır, bana vurdu.
Öl artık. Yakup Bey öldürüyor. Öldürdüm. Haydi.
Öldürdün mü tam?
Aynen.
Geç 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 direkt geç. Zar zor öldürdün oğlum.
Bekle bir iksirleri alalım ya. İksir değiştirme üf. Değil mi?
Ne yok?
Bu ne oğlum, bizim affedersin ama altımıza ettiriyordu ya. Değil mi?
Lan yine ölümsüzlük totemini almayı unutma.
Ben almayacağım. Ben daha hiçbirini kullanmadım. Sızma iksiri alayım mı?
Yok ya, hiçbir şey.
Kendimize zaten sızma. Hazır mısın?
İki tane mi?
Aynen.
Sana bak. Sana ne atacağım biliyor musun?
Aa!
Sürat iksiri atacağım.
Bekle, yanlışlıkla 3 tane koydum. Yaratıcıdan çık. Hayatta kalmadan çıktım. Bekle bir saniye. Öldürme. Slash kill I. Dur, yanlışlıkla şey yaptım ya. 3 tane.
Ben sana sürat iksiri atacağım.
Benim var var. Tamam at.
Atıyorum dur.
At. Tamam.
Attım. Şunu da
No, gel. Ne oluyor? La, la, la. La. Şu anda. Gördün mü ne yaptıklarını? Sakın ol. Şşş. Yaratıcıya geç.
Hayır. Geçme ya.
Ya yoksa biz böyle çıkamayız. Gir arenanın içine.
Ben hazırım. Bir daha bize karışacak mısınız? Surat iksiri. Koş. <laughs> Ya ikisi de bana saldırıyor. İmdat. Ya. Sonları oyalarsın. Geliyorum, bekle. Git biraz oradan git. Ne olur bana saldırmayın. Bakın dost olabiliriz. Yakup Erdem, yaratıcıya geçeyim mi?
Geç.
Gel hemen, gel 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 gel. Arkadaşlar bu bölüm çok zor.
Evet. Ben bile zor diyorum buna.
Ama bir de iki tane yuh. Bekle. Bekle.
Bir tanesi ölmüş mü?
Aa, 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 saldır saldır. Ya çüş, bunlar kalkan da gelip delip geçiyor ya. Ölme. Ya ölme dedi killak.
Altını da geçip gidiyor ha.
Ha bir de biz. Gir hemen, gir gir gir, kapat. Bırs.
Bana niye?
<laughs> Pardon ya. <laughs>
Kaç. Kalkan.
Arkadaşlar ben de oturum açtım bu arada Minecraft'ta. Gelip oynamak isteyen gelsin oruz.
Vuruyor.
Ya.
Sen niye atıyorsun ikide bir ya?
Büyülü altın elmaya ateşe dayanıklılık iksirin olur. Kim attı o ateşi? Bir onu bir kendine vur. Bir şunu kendine vur. Bunu bunu. Bir bunu vur bunu.
Ben şunu
Ya bir buna vursana. Benim yanımdakine benim.
Tamam senin yanında.
Na. Ya yaratıcıya geç ya.
Bu böyle olmayacak.
Geç yaratıcıya, gir arenaya. Şşş. Hayır geliyor. Ne olur gelme. Ya çiş kalkanda delip geçiyor. Olur. Al işte ben gene öldüm. Ölme ölme ölme.
Aa, öldürdüm bir tanesini. Bak çıktı. Çıktı bak.
Yardım et. Ya yardım et. Gördüm gördüm. Lan geliyorum lan. Geliyorum lan. Ya bu ne, çok karanlık.
Arenanın içinden çıkacaktım. Ama Bir tanesini öldürdüm ben. Ay ya.
Bana gelmiyor değil mi? Ay ya bana geliyor. Şşş. Dur ben öldürüyorum ben.
Lan ne?
Dur bir şey yapmıyor. Öldürdüm. Bu ne?
Ne bu ne?
Bu ne? Gel gel. Bu ne?
Ya ölünce öyle olur. Ya girmeyin.
Yok.
Girmeyin ha. Tamam gittiler şu an.
Oha bundan dayan şey çıktı. Ruh şeyi. Ah. 1, 2 ve 3.
Kaç.
3. Ben de tam 3 tane ölümsüzlük totemim var. Golem galso. Golem galso. Wow, wow, wow. Rav, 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 rav. Gidin birbirinizle dövüşün. Bunlar birbirleriyle dövüşüyor. Herhalde. Domuz beni korur musun? Kapattım. Ya ben de bir şey yapmadan bunlar bana vuruyor. Değil mi?
Ya. Öleceksin lan, öleceksin. Abi bir tanesi öldü.
Kim öldürdü?
Bir tanesini öldürdüm.
Örs örs. Ya bana gelmiyorlarmış nedense. Ya koyma şu bloklar diyorum Yakup Erdem. Koyma diyorum, koyma. Sende kalsın.
Ha ben de öldüm. Bir tane zehir okum.
Benim 3 tane var. Sen de gel öyle savaşalım. Ben ne yapacağımızı buldum. Bana salma. Ben yapacağım. Gel vur. Gel vur. Ben buldum ki taktiği. Tamam. Kazma alacağım ben bir tane. Kazma. Yakup Erdem.
Hı.
Kazma alıyorum.
Ya ben de ok alıyorum.
Al hemen al. Ne alacaksan al. İksir miksir ne? Daha iksir almak yok bir de bu arada.
Tamam.
Seç iksirini. 2 tane hakkın var.
Lan yanlışlıkla büyülü. Neyse ya.
Ne?
Yok bir şey. Ben de artık okla vuracağım.
Büyünü ne? Okla mı? Tamam ama içeri gel hile. İçeri gel.
Ay, ben zaten buradan vuracağım.
Ya gel gel. Buraya çıkıp vursan. Bir de ben bir gündüz yapayım şunu ya.
Hadi.
Bana sataşma.
Ha doğru, bu dünyadan gündüz her zaman. Ben zaten vuruyorum. Sen bana nasıl vuracaksın? Sen... Oh! Oh! Sakin ol oğlum. Oyalı onları. Burası ben gelmiyorsunuz değil mi?
Bu hepsi bana geliyor.
Bekle gel, yaratıcıdayım. Haydi geldin mi?
Geldim.
Gel sen de buraya. Çekil.
Ben de sonsuz tane var.
Nasıl?
Sonsuz tane var. Hani gitmek bilmiyorum.
Ya salla.
Bak. Bak.
Ha sen sonsuz büyüsünü basmışsın.
Sonsuz büyü mü?
Aynen, onu bassam bende de olur.
Bu öldürdüler. Yardıma geliyor.
Bekle, ben de öldüm. Dur dur, beni bekle.
Bu kim vuruyor bana?
Baby chicken. Baby zombie. Zombie baby.
Öyle çekti öldü.
Bekle beni bekle. Ben de hep sonsuz alayım ya. Öldürme. Söz ver öldürmeyeceğine.
Söz.
Bak lan o.
Ben şuraya bir sığınma yeri yapayım.
Yapma.
Ya ikimiz için ya.
Ya tam öyle boka benziyor.
Aynen aynen. En azından korunuyoruz ona şükür.
Tamam, ben de sonsuzluk aldım, ne var? He tamam. O zaman ben bu blokları kırayım. Ben bunlar...
Işık koy, ışık en önemlisi.
Yo yo. Ama hep de buraya çıkmak yok, tamam mı?
Tamam.
Çok zor durumda kaldığımızda. Geçiyorum artık hayatta kalmaya.
Geç.
Ben buradan vuruyorum.
Yok. Bize vururlar mı şimdi?
Yo, nasıl vursunlar? Çekilin, ben bir zombi oradan bir ateş edeyim bir onun tipine. Bak, ooo! Beni ses şeyiyle düşürdüm oğlum. Ya zombi. Gördün mü onu? Ses yüklü bir patlamayla.
Ben düştüm.
Ya kapıyı kapat.
Ya.
O öldürdü. Gel hemen içeri, gel gel gel. Kaç.
Bu niye bana sataşıyor ya?
Gel.
Aa, seni koruyayım.
Ya ben sana mı gel dedim. Ona gel dedim. Gel o sen böyle mi yapacaksın? Gel. O sırada ben. Ya iskelet sen de bir git. Bir git ya. Allah Allah ya. Biz hangi pokla uğraşıyoruz? Creeper bak zaten tek yedi. Ya Yakup Erdem onu buraya çek. Dur ben çekeyim hatta. Ne haber lo? Gel. Sen öl ona. Öl ona. Öl öl. Durduğun yerde öl. <laughs> Kaç.
2 dakika içinde.
Aç aç. Kaç kaç kaç. Neredesin? Ya çüş ama. Neyse Yakup. Arkadaşlar biz bunları öldüremiyoruz.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Ya körlük de veriyor bize karanlık.
Ya.
La gel.
Tamam gelme.
Geliyorum.
Arkamdan beni çok hızlı takip ediyor.
<laughs> Ya ben bile...
Beni çok hızlı takip ediyor.
Tamam o zaman bu ses dedin. Ben geliyorum onun yanına. Hate! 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 Öldürdüm.
Yusuf Kerem annem dedi ki tableti bırak.
Ne? Tamam. Hate. Tamam bırakacağım, sen git. Gidebilirsin. Yakup Erdem gel. Ben son anda dak dedim öldü lan. Değil mi?
Şimdi 5 tane bu.
Yo 4.
Tam 4.
Anne! Anne! Birazdan bırakacağım. Az daha.
Tövbe estağfurullah. Bütün çöpler var.
Gel biraz ara verelim Yakup.
Ne?
Tamam. Ara.